Güzel şarkı.
Bilmiyorum, dinlemem lazım arabada.
Seni benden çalan
Bu nasıl? Hadi daha kardeşim, yapın daha bir şarkı.
Nakaratı koyalım. Tamam.
Bu nakarat değil mi başta okudun?
Evet. Bu nakarat. Burası.
Hangi yöne tersi kimseye gerek yok.
Hayır, bir tane üçlü buraya büyük.
Tamam. Bir tane ikili buraya. Evet, aranjör ayağınıza.
Hoş buldum reis, ne haber?
Bana beddua etmezdim oysa. Aklıma gelen
Kendinize iyi bakın beyler.
Kazanma duygusu yok, kaybettik ama.
Bir arpej, bir akor, bir arpej.
Onu bence bir tık pesten çalman.
Cebine atabilirsin ha. Merhabalar Hazal Bey.
Merhaba.
Eski sevgilisinin
Aşk dolu geceler kadar yalnızım, sensizim, sensiz. Nerede fa?
Evet.
Ben her gece
Akarken uzaklara dökülen gözyaşlarındayım.
Zamanla da halledilmeyen.